Herkese merhabalar. Şöyle damızlık kuşlarımızı size yakından çekeyim istedim. Önlerine karışık yem döktüm. Hepsinin maşallah sağlığı sıhhati yerinde. Keyifleri yerinde. Arkadaşlar şu arkada gördüğünüz yukarıda folluktakilerin hepsi yavru. Yani artık ee, yeme düşmüş kuşlar ama hepsi yavru. Bunlar da bizim baş damızlıklarımız. Kümesin canavarı bunlar ya, canavarı. Maşallah. Baksanıza şu erkeğin güzelliğine maşallah. Arkadaşlar bakın kuşların hepsi birbirinin aynısıdır. Birbirinden ayırt etmek çok zor. Hepsi de farklı kuşlar ama ama tipler, fizikler hepsinin aynı. Ef Efendim oğlum. Oğlum bağırıyor aşağı. Geleceğim oğlum, bir dakika dur. Bakın hepsi sanki bir fabrikadan çıkmış gibi. Zaten çoğu da birbirinin akrabası oldu artık. Hep birbirleriyle kan çalışması yaptığım için. Yani çok çok güzel kuşlar birbiriyle eş. Özellikle şu kaplanlarım. Biz, ben kaplan diyorum. Keşbir diyen var. Biz ezelden alışmışız kaplan demeye. Şu kaplanlarım çok güzel. Çok üst düzey kuşlar.
O demir değil çünkü. Demir gelmiyor bak, duruyor akıllı akıllı. O köpek bir başkası olduğu için anlamıyor. Bak demir demek gelmiyor.
Arkadan da müzik çalıyor. Güzel duyuyor musunuz <laughs> bilmiyorum ama. Bakın o follu atlayan da yeni erkek olmuş. O da yavru. Hiç uçmadı daha hayvanda. Ama çok güzel üst düzey bir kuş maşallah. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Damızlık kuşlarımızı da size göstermek istedim. Bir de şu yavru bebeğimi de göstereyim size. Bak. Güzel kaplanlardan yine. Hepinize Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin.